Herkese selamlar. Dün akşam oynanan Menemen Futbol Kulübü Muşspor karşılaşması. Maçtan önce Menemen taraftarı kendine ayrılan tarafı doldurmuştu. Ama karşı tarafa da bazen Menemenler alınıyordu. Yani genel hep Menemenler alınıyordu. Bu sefer o küçük olan deplasman tribününü iptal etmişler. Karşı tarafın komple hepsini Muşspor taraftarına vermişlerdi ve onlar da hemen hemen kendine ayrılan yeri doldurmuştu. Yanında bir tribün daha var. Oraya da bazı taraftarlar gelmişti. Yani Muşspor taraftarı Menemen Futbol Kulübü taraftarından daha fazlaydı diyebilirim. Saymadım. Tabii benim tarafımda genelde Menemenli oyuncular VIP'nin solunda ve sağında. VIP'yi orada VIP bölümü var. O yüzden onu kaldırırsak ki VIP bölümünde de Muşsporlu taraftarlar vardı. Muşspor'da görev yapanlar, görev yapanların tanıdıkları filan bayağı da çoktu VIP'de. Yani bana göre Muşspor taraftarı ev sahibi Menemen Futbol Kulübü taraftarından daha fazlaydı denebilir. Centilmence bir hava vardı. Maç başlamadan önce hoş geldiniz diye Menemen Futbol Kulübü taraftarı Muşsporlu taraftara tezahürat yaptı. Maç öncesinden devam edelim. Menemen Futbol Kulübü'nü önceden izledim. İki maçını sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam evinde oynadığı iki maçı izledim. Muşspor'u da geçen sezon iki maçını, Karşıyaka ile oynadığı iki maçını izlemiştim. Bunlardan sonuncusu playoff'taydı. Playoff'ta kendi sahasında Muşspor 0-0 berabere kalıp deplasmanda Karşıyaka'yı 2-1 yenmişti. O maçtan bu yana kadronun çoğu değişti tabii ki. Yani 3. ligdeydi o zamanlar. Playoff'tan Süper 2. lige yükselmeyi başardı. Menemen'den aynı gruba düştüler. Ve karşılıklı 11'er puanla haftaya girdiler. Yanlış hatırlamıyorsam hemen şuradan puan durumunu da açayım. Evet, haftaya başlamadan önce 10 puan. İki takım da 10 puana sahip. Tabii ben maç oynanırken maçtan hemen önce açmıştım canlı puan durumunu. Başlarda gol olmadan önce o zaman 11'de oradan aklımda kalmış.
10 puanla başladı iki takım da. Menemen Futbol Kulübü daha iyi bir başlangıç yaptı. Topa sahip oldu, daha fazla koştu, daha fazla savaştı. İkili mücadelelerde ayakta kalan taraftı, daha çok kazanan taraftı. Bu da onun oyuna hakim olmasını sağladı. Fakat gol pozisyonlarına girse de pek fazla becerikli değildi burada. Yardımına Muşspor defansı yetişti. Mert Kula yapılan orta önce yere çarptı, sekti. Arka tarafta Mert kalecisine atayım dedi ama top yere çarptığı anda kaleci Enes Çetin oraya doğru hareketlenmişti. Oraya doğru hareketlenip durmaya kalktı ama Mert Kula kendisine geri pas atmıştı. Biraz bir adım ileride kaldı. Bir iki adım ileride kaldı. Geriye doğru bir şöyle topu çıkarmak istedi. Dokundu ama çıkartamadı ve kendi kalesine attığı golle Menemen Futbol Kulübü öne geçmiş oldu. Üstünlüğünü devam ettirdi Menemen Futbol Kulübü ve 39. dakikada da güzel paslaşmalar sonrası Efe Taylan Altunkara sağ çaprazdan şutunu çekti. Kaleci altından kaçırdı denebilir. Burada da Enes Çetin'in bir ikramı vardı. Skor 2-0'a geldi. Menemen Futbol Kulübü rakip defans ve kalecisinin hatasıyla 2-0 ilk yarıyı önde kapattı. Çok şanslıydı. İyi oynadığı maçta pozisyon buldu ama bunlardan faydalanamadı. Olmadık pozisyonlarda gol atmayı başardı. İkinci yarıya 3 değişiklikle başladı Muşspor. Şu ilk yarı bayağı bir ezildi. Çünkü Menemenli oyuncular o kadar sert oynuyordu ki Muşsporlu oyuncular top pas atıldığında o topu saklayamıyorlardı. Rakip temas ettiğinde yere düşüp faul bekliyorlardı. Hakem de pek fazla oralı olmuyordu. Faul, kolay kolay faul çalmadı. Menemenli oyuncular için bayağı bir faul çaldı. Çünkü şimdi Menemenli oyuncular savaşarak yere düşüyordu. Bir direnç gösteriyordu. Ama Muşsporlu oyuncular birazcık basit kendilerini attığı için hakem Yücel Büyük pek oralı olmadı. Oyunu devam ettirdi. İkili mücadelelerde Muşspor çok pasif kaldı. İlk yarı zaten farkında sebebi buydu. Muşspor bir türlü istediği gibi pas yapamadı. Hücuma çıkamadı. Çıkamayınca tabii ki Menemen oyunun dizginlerini eline almış oldu. İkinci yarıya 3 değişiklikle başladı. Hemen ikinci yarıya çıkarken 3 değişiklik yaptı teknik direktör Fatih Çardak. Tabii bu değişiklikler sayılmaz aslında. 2-0 geridesiniz. Rakip sert oynuyor. Devre arasında hoca demiştir ki siz de birazcık pasif kalmayın. Sert oynayın. Siz de sert girin. Tabii Muşspor daha fazla motive olmuş şekilde çıktı. Menemen de 2-0 öndeyim ve skoru koruyayım düşüncesi vardı büyük ihtimalle. O yüzden Muşspor atak üstüne ataklar yaptı. Yani oyunun gidişatı da Muşspor daha iyiydi. Daha baskındı. İlk yarı Menemen, ikinci yarı Muşspor. Tabii Muşspor pozisyon bulmakta çok zorlandı. Menemen Futbol Kulübü her ne kadar defansa çekilmiş olsa da, kendi yarı alanına çekilmiş olsa da sert oyuna devam etti ve sertlikle kalesine gelmesini engelledi. Rakibin pas yapmasını oldukça engelledi. Çok zorlandı Muşspor pozisyon bulmakta. 81. dakikada orta sahanın yakınlarından kullanılan fol atışı doğrudan ceza alanının önüne doğru geldi. Oradan cepheden kafayla Muşspor'a göre sağ tarafa doğru top gönderildi. Arka tarafa, defansın da arkasına, çapraza. Orada o top defans arkasına koşu yapan Halil Yılmaz çaprazdan şutunu çekti. Golünü attı. Fark 1'e düştü ve 81'den sonra zaten baskılıydı. Daha fazla baskı kurmaya başladı. Daha fazla baskı tabii ki defansif yönünü de zayıflattı Muşspor'un. Daha çok ileriye çıkmaya başladığı forvetler. Menemen Futbol Kulübü de hızlı hücumlarla defans daha fazla ileriye çıkmaya başladı. Forvet değil. Zaten forvet ileride. Menemen de hücuma çıkarken hızlı hücumları tercih etti. Kontra ataklarla gitti. Ve bu kontra ataklardan 90. dakikalarda Emre Keskin arka tarafta soldan gerçekleşti atak. Arkada bomboş kaldı. Tabii defans güvenliği bayağı bir bırakılmıştı Muşspor tarafından. Emre Keskin sağ tarafta arkada bomboştu. Topla buluştu. Çaprazdan güzel bir şut çekti. Farkı 2'ye çıkardı. Bu da galibiyetin işaretiydi. Muşspor yine bir gol atayım dedi en azından uzatmalarda. Yine yüklenirken Seçimcan Koç fiziğini de kullanarak rakibini ekarte etti. Omuz omuza ikili mücadeleden galip çıktı. Onu devirmesi zor. Şutunu çekti, golünü attı ve maç 4-1'lik skorla sona erdi. Yani 4-1 oldu ama yani maçın ikinci yarısındaki özellikle futbol bu farkı doğuracak etken değildi. Muşspor'un yenilmesinin, Menemen'in yenmesinin başlıca sebeplerinden biri Muşspor'un kendi kalesine attığı gol ve basit yediği gol.
İkinci olarak da Menemen'in sertlikte Muşspor'dan çok daha üstün olmasıydı. Bu maçta kaleci Yusuf Karagöz'e pek fazla iş düşmedi. Bir iki pozisyonda kurtarışı vardı. Gözüme batan oyuncu Emre Keskin her zamanki gibi çok koşan bir oyuncuydu. Ama hücum anlamında, defans anlamında görevini yaptı. Öyle önceki maçlarda kendini bayağı bir gösterir. Bu maçta o kadar da gösteremedi. Ama görevini yaptı. Bir de gol attı. Eyüp Poyraz maça, Eyüp Poyraz demeyeyim, Yiğit Kerem, o da orta sahada dinamo gibiydi. İleri geri koştu, kısa boyuyla çok iyi işler yaptı. Hatta bir pozisyonda 2-3 oyuncu, 3 oyuncuyu çalımladı. Sağ tarafa pasını attı. Takımını pozisyona soktu. Yani hiç yorulmadan 90 dakika, 84 dakika boyunca 84'te oyundan çıktı. Hiç durmadı. Sürekli koştu. Takım genelde koşuyor ama Yiğit Kerem o koşan oyuncular arasında sıyrılan isimdi. Burak Yasin Yeşilay, o da maça iyi başladı. Sol tarafta güzel hareketlerle rakibini geçip ceza alanının içerisinde top gönderdiği vardı. Hele bir pozisyonda ilk yarının sonlarına doğruydu. Hızlı bir depar attı. Çok uzaklardan depar attı. Kalesine yanaşan Muşsporlu oyuncuyu yakaladı. Arkadan yatarak topa dokundu ve ayağından açmasına sebep oldu. Arkadaşına kazandırdı topu. O da yani o depar, o inanmışlık takımın da ne kadar maça bilendiğini gösteriyordu. Seçimcan Koç da, o da ileride yarı forvet, yarı orta saha, top tutmayı, top saklamayı iyi biliyor. Ama tabii sert maçtı. O da çok yerde kaldı. Bunun dışında attığı golde de o vücudunu kullanması iyiydi. Kaçırdığı bir iki pozisyon vardı. Bir tanesinde top önüne düştü. Bomboş, kale boş. Tek vuruş yapabilse gol atacak ama o kendine güvenemedi. Yapamam dedi galiba. Topun sol taraftan sağa doğru atıldı. O arkada boştu. Topu bıraktı. Bu ilk pozisyonda vurmadı. Bırakınca çok çapraza gitti ve defans gelip önünü kapattı. Orada o ilk dokunuş yapabilse yakındı da. Neden yapamadı bilmiyorum. Yanlış ayakta mı yakalandı? Ya, sadece topa dokunsa kaleye gidecek, gol olacaktı. Maçın da sonlarına doğru 2-1'di maç.
Bu pozisyonu değerlendiremedi. 59. dakikada Fırat Aslan oyuna girdi. Onun da görevi defansa yardım etmek. Defansın önünde oynadı. Sadece top kaptı, rakibi bozdu. Çok sert oynadı. Rakibe gereksiz fauller yaptı. Gereksiz demeyelim de sert fauller yaptı. Sarı kart yiyebilirdi ama hakem göstermedi. O da bayağı bir hırslı oynadı. İkinci yarıda yapılan değişiklikler birazcık da defansif olarak Menemen Futbol Kulübü 2-0 öndeydi. Defansa daha ağırlık verdi. Mesela orta saha oyuncusunu çıkarıp defansa koydu Menemen Futbol Kulübü Teknik Direktörü Bilal Kısa. Enes Çetin hatalı gol yedi. Onun dışında iyi defans yaptı. İyi kalecilik yaptı. Cumali Bişi'yi Balıkesir Spor'dayken çok izledim. Balıkesir Spor maçlarını izleyip yorum yapıyordum. Onda yayınlanıyordu. Videolarım vardır. Cumali Bişi'de çok bahsetmişimdir. Beşiktaş altyapısından geliyor. O da her gittiği takımda genellikle ilk 11'de oynar. Orta sahada defansif anlamda çok koşar. Takımı da yönlendiren isimdi bu maçta da. Takıma cesaret vermeye çalıştı. Tabii yaşı da bayağı ilerledi. O yüzden bir bakıma takımın abisi de denebilir. Oğuzhan Akgün 46'da oyun ilk yarıda oyun dışı kalan oyunculardan devre arasında. O da topu iyi saklayamadı. Fazla savaşamadı. Bu sebepten dolayı da çıkan isimlerden biri oldu. Dikkatimi çeken başka Stanley Ohavuchi. Onun da golünü hatırlıyorum. Karşıyaka'ya bir gol atmıştı. Karşıyaka'yı elemesinde en büyük katkıyı sağlayan oyunculardan biriydi. Sonra Balıkesir Spor'u da eleyip ikinci lige çıkmıştı. Orada yine Stanley Ohavuchi çok iyi işler yapmıştı. Bu maçta ileride tekti. Ona atılan toplarda rakip defans sert müdahaleleriyle topu almasını, alsa da oynamasını engelledi. Çoğu zaman da yere serdi defans Stanley'i. Bu sebepten dolayı da pek fazla varlık gösteremedi. Sadece bir pozisyonda ikili mücadeleden galip çıktı, rakibini geçti. Ama orada sol taraftaydı. Soldan cezanın içerisine girdi. Kaleye gitmedi. Neden gitmedi anlamadım. Gidemedi mi? Sağ zemini de bozuktu. Bunu belirtmek gerekir. O da maçın o top kontrolünü falan bayağı olumsuz etkileyen bir sebepti. Çizgiye kadar gitti. O çizgide de tabii rakip geldi. Hemen önünü tekrar kapattı ve orada pozisyonun bitmesine sebep oldu. Onun dışında pek de fazla göze batan oyuncu göremedim. Ersel Aslı Yüksek'i de Tanıdığım bir oyuncu. O da pek fazla iş yapamadı. Kendisini Altınordu'da izlemişliğim var. Altınordu'dan biliyorum. Bakıyorum hangi takımlarda oynamış. Onun dışında Altınordu dışında pek izlemediğim bir oyuncu. Altınordu'da 15 maça çıkmış, Türkiye Kupası da dahil. Oralardan 1. ligdeyken bayağı bir maçını izlemiştim. Burada notlarıma bakacak olursak atladığım bir şey var mı diye. Şöyle diğer notlarıma bakayım. 32. saniyede daha Menemen pozisyonu vardı. O pozisyonu da sürükleyen Burak Yasin Yeşilay'dı. Sol tarafta rakibini güzel geçti. İçeriye gönderdi ama hiç kimse dokunamadı. Kaleci o topu aldı da 32. saniyede Menemen Futbol Kulübü öne geçebilirdi. Bakıyorum. Bir ara 27. dakikadan sonra bir 3 dakikalık ilk yarının 3 dakika boyunca ceza alanının önünde Muşsporlu pozisyon yarattı. Cezanın önünden çıkartmadı. Bayağı bir bunalttı bir 3 dakika boyunca Menemen'i. Gerçi arada foller falan oldu. Fol kullandı. Top cezanın içerisine geldi. İleriye uzaklaştırmaya çalışıldı. Cezanın önüne kadar gidebildi ancak. Bayağı bir pozisyon oldu orada. Burada arada bir hızlı hücumda Muş'un bulduğu pozisyonlar vardı ilk yarıda. Bir 44. dakikada Muş tehlikesi vardı. Bir 56. dakikada Yusuf Karagöz'ün güzel bir kurtarışı vardı. Orada Ersel Aslı Yüksek 46. dakikada oyuna girmişti. Yani ikinci yarı oyuna dahil oldu. Devre arasında değişiklik yapıldı. Orada bir şut çekti. Top yerden direkt dibine gitti. Yusuf Karagöz de oraya çok iyi uzandı. Parmaklarının ucuyla çeldi, topu kornere attı. Orada tabii Ersel'in tecrübeli, yani topa ne kadar sert vurduğun önemli değil. Çünkü sert vurulan toplar ya out'a gidiyor ya kalecinin üstüne gidiyor. Çok azı kalecinin uzağına gidiyor, gol oluyor. Yavaş da vursan o top direğin yakınına 90'a ya da giderse gol olma olasılığı çok yüksek. Yani sert vurmak değil, önemli olan isabetli vurmak. İstediğin noktaya vurabilmek. Bunu şimdi ismini unuttum. Menemen'de bir oyuncu vardı.
Yavaş şut çekerdi. Uzaklardan çekerdi. Yavaş vurdu ama top öyle bir yere giderdi ki kaleciler etkisiz kalırdı. O oyuncu Menemen'den Samsun'a transfer oldu. Samsun'da tabii Süper Lig'e çıkınca yok oldu. Gitti, Süper Lig'de oynayamadı. İsmini unuttum. Şimdi hatırlamıyorum. Değişik bir ismi vardı. Soy ismi filan. Farklıydı birazcık. Menemen'de pek fazla kendini gösteremeyen oyuncu Erkan Gövercin'di. 59'da da oyundan alındı. Bir Seçil'in sakatlandığı pozisyon vardı. Oyuna girmek istiyor. Hakem baştan bir işaret yapmadı. Sonra Seçilcan isyan etmeye başladı. İsyan ederken sağına soluna bakıyor. Hakem gir gir dedi. Görmedi. Hala isyanına devam ediyor. Niye beni hala almıyorsun diye. Yardımcı hakem geldi, uyardı. Gir dedi. Öyle girdi. Bir Seçilcan'ın güzel bir pozisyonu vardı. Orada onu da anlatmak gerekiyor. Yusuf Yıldırım defansta arkası dönük kaleye doğru topla gidiyor. Rakibinden topu saklıyor aslında. O rakibi de Efe Taylan Altunkara'ydı. Tabi sert oynuyor ya Menemen Futbol Kulübü. Orada bir sertlikten fiziğini de kullanarak arkadan baskı yaptı. Ve bu baskıda topu almayı başardı. Sağ taraftaydı. Seçilcan'a doğru pasını attı. Seçilcan da önünde oyuncu vardı. Tek dokunuştan önünü açtı. Şutunu çekti. Sert bir şut. Yakın mesafeden de altı pasa yakın. Burada Enes'in çok güzel bir kurtarışı vardır. İyi bir refleks gösterdi ve topu kornere çelmeyi başardı. Ve yani Menemen her topa saldırdı. Her topa girmeye çalıştı. Neredeyse sahada öyle tembellik yapan oyuncu yoktu. Bir inanmışlık vardı. Bir ısırmaya çalış. Pirana gibi, pirana yiyeceği gördüğünde nasıl saldırıyor. Aynı Menemenli oyuncular 90 dakika boyunca rakibine öyle saldırdılar. Seçil'in 79'da bir kafa vuruşu vardı. Aslında müsaitti de rakibi sanırım orada birazcık fiziğini kullanarak engelledi. Rahat vurmasını engelledi ve top out'a gitti.
Bakıyorum onun dışında önemli bir pozisyon var mı? Onun dışında söylenecek fazla bir şey, hiçbir şey kalmamış. İlk 11 değerinde 815 bin euro Menemen, 950 bin euro Muşspor. Muşspor daha fazla para harcamış sanırım oyuncular almakta. Gerçi burada bazı oyuncular var. Birinci ligde oynamış. Onlar birazcık fiyatı arttırıyor. %37, %63 daha fazla Muşspor toplu oynadı. Menemen daha hızlı hücumlara çıkmaya çalıştı. İlk yarı çok toplu oynadı ama ikinci yarı tamamen Muşspor hakimiyetinde geçti. Muşspor sürekli gol atmak için çabaladığından Menemen de skoru koruma derdine düştüğünden tabi burada topla daha çok oynayan taraf Muşspor oldu ama toplam şutta 15'e 10 Menemen Futbol Kulübü'nün üstünlüğü var. İsabetli şutta da Menemen'in 9'a 3 üstünlüğü var. Çünkü Menemen sert oyunuyla Muşspor'u kalesine yaklaştırmadı. Topla oynamasına izin verdi. Kendi sahasında pas yaptırdı ama yaklaştığında yaptığı presle kalesine gelmesini engelledi. Bundan da toplam şutta da ve isabetli şutta da üstün oldu. Köşe vuruşu birebir. Foller 24'e 11. Yani iki katından daha fazla fol yaptı Menemen Futbol Kulübü. Bu da benim sert futbol söylemimi destekleyen bir şey. 1'e 0 offside'larda Menemen bir kere offside'da düşmüş. Menemen 6 maçta 13 puana ulaştı. Şu anda tabii ki diğer maçlar oynanıyor. O sebepten dolayı sıralamasını söyleyemem. Gebze şu anda galip durumda ve 16 puana çıkıyor. Güzide Gebze Spor Kulübü. Bursaspor şu anda maça başlamadı. O da sonra oynayacak. Menemen 3. sırada şu anda canlı olarak 3. sırada oynanan maçları da katarsak. Muşspor 10 puanda kaldı ve canlı olarak şu andaki skorlara göre 10. sırada yer alıyor. Güzide Arnavutköy karşısında 1-0 önde. Soma 0, Ala 1. 1-0 öne geçmiş Ala deplasmanda. Ankara Demir 1, Malatya 0, 65. dakika ve son dakikalara yaklaşan 89. dakika Mardin 1969 Spor 2, 1461 Trabzon 1. Diğer oynanan maç, biten maçlar var. Kahramanmaraş Adana Spor 6-0 yenmiş. 68 Aksaray Belediye Kırklareli ile 0-0 berabere kalmış dedikten sonra bu videomu burada bitiriyorum. Herkese mutlu sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.